Haşir, öldükten sonra dirilme. Çekirdeği yapan ağacı, ağacı yapan meyveyi kast ve hedeflemiş olduğu gibi bu kainatı yapan da ahireti kastetmiştir. Mesela anne karnındaki çocuğun oraya göre bu organları düşünürsek nasıl ki mantıksızlık oluyor? Ne demek? Anne karnında ayak kullanılamayacağı halde ayağın takılması, karanlık bir yerde gözün kullanılmayacağı halde gözün takılması, kulağın, kolun, bacağın takılması gösteriyor ki bu çocuğun organları orası için takılmıyor. Ama orada takılmış. Ama orası için değil. Gidecek olduğu alemde ne kullanması gerekiyorsa o aleme göre organlar takılmış, duygular takılmış. Aynen bu örnek gibi insanın ruhu da gidecek olduğu aleme göre cihazlanmış, donanımlanmış. Mesela <clears throat> anne karnındaki organ, ayağı, dünyadaki yürümeyi, gözü, dünyadaki renkler ve şekilleri gösterdiği gibi kulağı, sesi vesaire. İnsanın ruhu da beka duygusu ahireti gösteriyor. Bir anda her yerde olma arzusu ahireti gösteriyor. Hiç dert olmama arzusu herkeste var ve hiç ölmeme arzusu vesaire de sayarsanız sayın. Hep bakın ruhun isteğini yazın kağıda, hep ahirete işaret ediyor. Yani gidecek yere göre donanımlanmış. Çünkü ruh bu alemin cinsinden bir malzeme değildir. Vücut bu alemin elementlerinden kalsiyum, magnezyum, uranyum vesaireden alınmış. Ama ruhu bu alem kaynaklı değil. Diyebilir misiniz ki benim merhamet ve şefkat duygumun kaynağı şu elementtir? Öyle mi? Değil. Kainatın her şeyinde fayda arayan insanın kendisinin faydasız olduğunu iddia etmesi ne gariptir. Cenab-ı Hak 50. surenin 18. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Biz ilk yaratılıştan yorulduk mu ki ikinci yaratılış sünnetimden, adetimden şaşkınlık ediyorsunuz? Yani biz birinci yaratmaktan yorulduk mu ki ikinci yaratmaktan endişe ediyorsunuz? Yani hatta ikinci yaratmak birinci yaratmaktan daha kolay değil midir? Düşünebiliyor musun? Mesela bir araba motorunu yeniden icat etmek mi? Yoksa var olup da dağılan parçaları toplamak mı daha zordur? İlk yapmak zordur. İkincisi daha kolaydır.
Bütün akıllarının ustası olan, ilm-i muhit ezeli olan Cenab-ı Hak. Şu anda dünyada tahminen 6,5 milyar insan var. Geçmiş insanları da düşün, şimdiki insanları da düşün, gelecekte insanları da düşün. Bunların akıllarını yapan Allah, kabire sokarak, diriltmemek üzere bırakarak, bütün akılları israf edip akılsızlık yapar mı? Bak, 6,5 milyar insanın akıllarını toprağa sokup diriltmemek üzere bütün akılları yok edip akılsızlık yapar mı? 6,5 milyar insanın aklını yapan bir aklı kül, ilmi muhit bu akılsızlığı yapmaz. Çünkü herkes malına sahip çıkmak ister. Hiç kimse malını telef etmez. Şunu söyleyeyim. Sen almış olduğun bir kazağını, ya kazan veya maaşını veya arabanı veya evini <clears throat> hiç vallahi ben bunun nasıl yandığını görmedim diye yakar mısın? Hiç kimse parasını yakmış mıdır? Yakanı akıllı denilir mi? Araba almış olduğun arabayı nasıl yandığını görmedim diye onu yakar tutuşturur musun? Niçin tutuşturmazsın? İnsanda malına düşkünlük var. Malını sevmek var. Bu duygu atomun özelliği değil, vücudun fonksiyonu değil. Onun özelliğinden kaynaklanmıyor. Sana takılan bir özelliktir. Peki malına sahip çıkma özelliğini sana takan kendisi daha çok malına sahip çıkmıyor mı? Bana bunu takan elbette onda daha fevkaladesi var. O zaman sen nasıl malına sahip çıkıyorsun, yakmıyorsun, telef etmiyorsun, insanı ve kainatı da telef etmeyecektir. <clears throat> Neye benziyor bu? Düşünün, en ufak bir atoma gaye, hikmet takan, hedef tayin eden bir atoma, gübreye, mesela gübreye elma hedefini koymuş, yaprak hedefini koymuş. Kainatta bakarsanız hiçbir şeyi israfsız, gayesiz, maksatsız göremezsiniz. Kainatın en ufak zerresi böyle. Düşünün ki kainatın en ufağı gayesiz, maksatsız değil de bu kainatın sonunda ahiret yoksa kainat komple israf olmuş olmaz mı? Kainatta israf yok. En ufak bir atoma gaye ve hedef tayin ediyor fakat komple kainatın bir gaye ve maksadı yok. O ki bu kainattan sonra ahiret yok. Bu kainata niye masraf ediliyor? Hangi akılla hizmet ediliyor? Aklın gereği midir? Her şey bir şey için değil midir? Peki kainatta her şey bir şey içindir. Her şey mükemmele doğru gidiyor. Atom elmaya hamile. Zerreler insana hamile. Yani her şey mükemmele giderken kainatın içindekiler, kainat bunlara rağmen yokluğa gidebilir mi?
Kuyumcu dükkanına bu kadar ihtimam ve tedbir içindeki cevher içindir. Aynen öyle de kainata ve insanın cesedine bu kadar ihtimam ahiret ve ruh insan içindir. Mesela inşaatın önündeki demirlere kimse dikkat etmiyor, korumayı altına almıyor. Ama kuyumcuların dükkanı kasa kasa içinde, kasa kasa içinde, alarm alarm içinde. Niye? İçindeki madde için, altın için. Ha demek ki bir madde ne kadar kıymetliyse onun muhafazası o kadar dikkat ediliyor demektir. Ha insana bu kadar dikkat etmek insanın cesedi içindeki ruhu içindir. Çünkü ceset 6 ayda bir değişiyor. Ölüp diriliyoruz. Ölüp diriliyoruz. Ölü maddeleri diri diri dolaşıyoruz. Sonradan ölüler dirilir mi diye soruyoruz. Yediğiniz gıdalar fasulye, domates, kabak, tavuk, ekmek ölü değil midir? Kör değil midir? Şuursuz değil midir? Hayatsız değil midir? Sağır değil midir? Ama ölü maddeleri yiyorsun, diri diri dolaşıyorsun. Sonradan diyorsun ki ölüler dirilir mi? Demek ki o kuyumcunun dükkanı bu kadar ehemmiyet etmek içindeki cevher içindir. İnsanın cesedine bu kadar dikkat etmek içindeki cevher olan ruh içindir. Rüya alemi öteleri aralayan ipuçlarıdır ve pencereleridir. Mesela rüya alemi düşün. Mesela adam yatıyor. Rüya görüyor. Köpek kovalıyor. Oo diye. Sen böyle yapıyorsun. Tam kayalıklara geldin, uyandın, terden su oldun. Soruyorum sana, bu ceset mi koştu? Hayır. Niye peki buna fatura çıkıp terden su olmuş? Bu mu efendim yedi içti de bu vücutta bu fonksiyonlar gözüktü? Peki madem bu ceset orada yatıyordu, mesela horluyor. Kendi horlamasını duymuyor. Kendi horlamasını duymuyor. Horlama anında rüyada arkadaşının sesini duyuyor. Horlama anında. Ha, o zaman duyan kulak değildir. Duyan ruhtur ama kulak penceresiyle duyar. Uyuyor, gözü kapalı rüya görüyor. O nerelere gidiyor, nereleri görüyor. Hiçlik midir? Hayır. Eğer hiçlik olsaydı niye banyo yapıyor? Niye ağzı yemekli mesela yiyor, içiyor? Ve eğer rüya hiçlik ise <clears throat> niye terden su oluyorsun? Bu yatakta yatan ceset koşmadı ki terden su oldu. Yani koşmayan bu ceset niye terlemiş? Hangi ceset koştu? O ceset ahirete gidiyor işte. Bu ceset burada kalıyor. Çünkü bu ceset burada imal edilmiş. Kabirde. Yani kabre bu konuluyor. Toprak altına konulan ceset, yorgan altına konulan cesettir. Ama o tarafa ötelere giden hangi tarafınsa o o tarafın malzemesidir, o tarafa gidecek.
Gelecek baharın en güzel delili çekirdeği olduğu gibi ahiretin delili de ruhtur. Ruhun özelliği, yapısı, arzuları ve hedefleri hep ileriye, orayı gösteriyor. Nasıl ki gelecek baharın en güzel delili nedir? Geleceğin çekirdektir. Çekirdek gelecek baharı aralayan ve ispat edendir. İpuçlarını verendir. Aynen onun gibi çekirdek gelecek baharı ispat ettiği gibi insanın cesedi çekirdektir. Onun içindeki ruh programı ahireti gösteriyor. Oraya işaret ediyor. Ruhun arzuları hiçbirisi dünya ile tatmin olmuyor. Kainatta hiç israf ve gayesizlik yok. Eğer bu kainatın sonunda ahiret gibi bir gayesi olmasa kainat komple israf olmuş olmaz mı? Kainatta hiç israf yok.